Muhtemelen Doru'yu hepiniz biliyorsunuz. Bugün Minecraft'ta Doru'nun hikayesini çözeceğiz. O yüzden arkanıza yaslanın, bu gizemi sizlerle birlikte çözelim. Bu dakikadan itibaren videoyu çok ama çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Doru nokta exe'yi bugün göreceksiniz. Doru ve annesinin bu ormanda yakalandığı iddia ediliyor. Köylüler onu esir almış ve onu tutsak bir çukurda hapsetmiş. Bakalım bulabilecek miyiz ve bu ne? Kara bir tane kedi. Tabela var şurada. İleri yaklaşıyor. Doru? Abi inanamıyorum. Doru nokta exe'sini Doru tabelasıyla karşılaşıyorum lan. Şaka mı bu? Doru yazıyor. İleride bir tane tabela var. Ne yazıyor? En son buralardaydın. Doru'dan mı bahsediyor? Doru? Hey Doru, burada mısın? En son buralardaydın. Doru yazıyor şurada, iki nokta koymuş. Ve en son buralardaydın diyor. Şu an çok gerildim. Bakalım sandığın içinde güzel şeyler var. Alırım abi. Çıkalım. Bir ses geldi. Bir ses. Yemin ederim bir ses geldi. Yıldırım mıydı o? İyi de Minecraft hava tuhaf sesler geliyor. Arkadaşlar gözünüzü cortlatın. Çok dikkatli izleyin. Belki yüzümden bazı şeyler kaçabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum de gibi gelse. Şimdi tamam. Bir dakika, burada ne yazıyor? En son buralardaydı. Demek ki Doru ve annesi en son buralarda yakalanmış. Ya da Doru yakalanmış. Ya da annesi. Bak yeni ses geldi. Devam edelim bakalım buradan. Bu orman, evet. Aha bir tane daha tabela. Yoksa. Soru işareti. Yoksa ne? Ne yoksa? En son buralarda dedin yoksa. Soru işareti. Ne demek istiyor anlamadım. Burada bir tane daha tabela var arkadaşlar. O orman mı? Yoksa o orman mı? Evet evet bu orman. Bir dakika. Doru. Doru. Burada bir tane daha... Emin misin? Eminim bu orman. Doru. Orada at var abi. Abi inanamıyorum. Minecraft bu kadar da olamaz abi. Bu kadar da ihtimal yok. Atlar var burada. Doru bildiğiniz üzere bir at. Hayır. Doru hanginiz Doru lan bu? Şu kahverengi herhalde. Doru. Üstünde ismi yazması gerekiyor arkadaşlar. Doru. Bunlardan bir tanesi Doru. Ve annesi. Diğerleri de arkadaşı galiba. Ama hangisi? Doru? Yavru olan mı acaba? Abi atların hiç sesi çıkmıyor diyecektim. Kedi ciyartlama sesi geldi lan. Doru. Neredesin? Aha. Burada, burada bir şey var. Burada bir şey vardı. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Doru.
Biri beni takip ediyor. Yeni bak arkadaşlar, oyunda kimse yok. Zaten internet kapalı. Takip ediyor biri. Biri yürüyor lan arkamdan. Doru. Bu evlerin birisinin arkadaşlar bir tutsak gibi çukuru var. Konuşamadım korkudan. O çukuru bulmamız lazım. Muhtemelen Doru orada. Çünkü bu köyler hapsetmiş Minecraft'ta. Bir çukur gibi bir yer olması lazım. Bir köy evlerinin altında oluyor arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. C D zaten size vereceğim, merak etmeyin. Burayı açmıştık galiba. Ya da açmadık. Açtığımız yerlerin kapısını açık bırakalım. Doru. Burada olduğunu biliyorum. Bize bir işaret ver. O neydi? Şu soldan bir şey yansıdı lan. Yukarı çıkıp bir bakalım arkadaşlar. Lamalar var burada. Selamun aleyküm. Doru. Oh! Duydunuz mu? Oğlum cidden enteresan anten kunten olaylar dönüyor şu an Minecraft'ta. Acaba bir dakika. O çukur, orada bir şey vardı lan. Çift göz gördüm şurada. Kırmızı iki tane göz gördüm. Kayboldu bir anda. Doru. Sanki beni o tarafa doğru çekmek istiyor. Ve ben de devam ediyorum. Bakalım neyle karşılaşacağım. Haç var. Abi haç var. Minecraft'ta bunların oluşması gerçekten olağan dışı şeyler. Bakın şurada bir haç işareti. Enteresan. Bir dakika, üstüne çıkalım be. Genelde böyle şeyler olduğu zaman... Aha! Duydum. Duydunuz mu? Ağaçların içinden geliyor. Yemin ederim. Yukarı çıkacağım. Çok dikkatli izleyin. Doru. Bak yine geliyor. Yine geliyor arkadaşlar. Kulaklıkla dinlerseniz çok iyi duyarsınız. Bir çukur açalım be. Doğru'nu yap, doğruya yaptıklarını biz yapalım. Bakalım o neyle kaç. Duydunuz mu? Tam çukur açalım, içine girelim diyecektim. Ve çukuru açmamla bir ses çıkması bir oldu. Hey hey! Altıma sıçacağım, altıma sıçacağım. Çok korkuyorum lan. Nereden geldi o ses? Garip garip sesler geliyor hala. Doru, burada mısın? Arılardan mı? Arılardan gelemez abi. Bu neydi? Anladım hocam. Doru neredesin? Çık ortaya, çok korkuyorum. Bilerek korkuyorum. Ayağına giriyorum. Oğlum o neydi lan? Bir dakika.
Oradaki neydi? Ben halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor? Kır kır. Kıralım. Bir şey yok. Bir şey olabilir ya Minecraft sonuçta dostum. Bak yine. Duyuyor musunuz? Oyunda kimse yok. Sadece ben... Bu! Bu! Ne? Ne? Bu taş nasıl kırıldı? Sorun bu sadece bu taşın nasıl kırılması değil. Herobrine. Oyunda kimse yok. Zaten videoda kesme kırpma yapmıyorum. Fark ettiyseniz. Bu taş nasıl kırıldı Herobrine? Allah'ım ya. Bu nasıl olabilir dostum? Hey Doru. Bu komik değil. Şakanın sırası yok değil. Konuşamadım. Korkuyorum lan. Ya burada çiçekler var mıydı? Gerici sesler Minecraft'ta. Sevmiyorum. Ama Minecraft'ta yok sanki böyle ses. Doru? Orada silüetini gördüm lan Doru'nun. Şu ağacın arkasındaydı. Video üç saniye, üç dört saniye geri alın, bu ağacın arkasında bir şey vardı. Doru ya da değil. Minecraft'ta için bir varlık gördüm şu mantarın olduğu yerde. Altıma sıçmak istemiyorum ya. Kesinlikle bak bir, bir şeyler olacak şuraya girersem. Eminim. Doru burada mısın? Doru doru diye diye dilimde tüy bitti. Çık lan ortaya. Senden korkmuyorum. Doru nokta exe midir? Maymun suratlı. Belanı bak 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 gösteriyorum. Ya edit medit değil. Bu, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Oğlum şaka mı lan bu? Blok kırma sesi geldi yine. Yine blok kırma. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Nereye geldim? Doru. Çık artık lan ortaya Doru. Korkmuyorum senden. Nerede lan bu? Beni, beni takip ediyor. Doru.
Enderman'miş. Altıma sıçtım. Enderman'miş. Çok gerildim ama bak. Çok gerildim bak, bir şeyler olacak burada. Al, kalbime inecek burada bir şeyler. Doru burada mısın? Dilimde tüy bitti, hadi Doru çık. Çık lan. Çık Doru. Neredesin? Neredesin? Oğlum çıksın lan. Köye geldim. Nasıl oluyor lan? Dünya yuvarlakmış arkadaşlar. Bunu tekrardan ispatladık. Evet, selam. Sadece bir gece uyumak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tabii canavarlar olabilir. Gece çünkü. Ama ama tuhaf sesler de var. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Gir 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 gir. Şu evin içine gir, uyu, kalk kalk. Şükür uyudum. Oh, ne oluyor? Evin içine gir. Evin içindeki neydi? Kapıda, kapıda bana bakıyordu lan. O neydi? Arkadaşlar videoyu üç dört tane geri alın. Kapıda, kapıda dikilmiş biri. O neydi? Dostum ne oluyor lan? O başka bir varlık mı? Neydi o lan? O tam kestiremedim. Selam. Şu kedi de. Doru. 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 Ağacın üstündeki ne lan? Abi bunlar kaybetmiş bu Doru'yu. Bu varlıklar var ya, Doru'nun mucuklamış Doru'yu, kucağına almış, şey yapmış. Yine tuhaf sesler geliyor. Altıma sıçmamak istemiyorum ama. Yeter. Çıkma bir daha karşıma. Şu suyun içine girelim mi? Belki çukur dedikleri yer. Yok. Yok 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 yok. Tahmin ettiğim şey olmasın? Birebir aynısı. Tahmin ettiğim... Abi anladım olayı. Spoiler vermeyeceğim. Eğer bu videoya yedi bin like gelirse devam edeceğiz. Doru'nun yerini şimdi anladım bu taraflarda ama spoiler yok. Eğer beş bin like gelirse yorumlar kısmına C D vereceğim ve yorumlara patlıcan yazanlara kalp bırakacağım. Sizi çok özledim bu arada. Hoşçakalın. Hala size abone olmayı bilmeyi için hoşçakalın. Bay bay. Oğlum o, bu ne bu ne?